Tevbe suresinde babalarınız, oğullarınız, eşleriniz, aşiretiniz, mallarınız, kesada uğramasından korktuğunuz ticaretiniz, size Allah'tan, Resulünden ve onun yolundan cihad etmekten daha sevimliyse Allah'ın azabı gelene kadar bekleyin ayetini nasıl anlamalıyız? Yani demek isteniyor ki Allah bize kıyamet gününde neden cihad etmediniz dediği zaman biz dersek ya Rabbi babam bırakmadı, anam bırakmadı, karım bırakmadı, çocuklarım bırakmadı, malım mülküm bırakmadı. Kabul olmayacak yani. Yani manası bu yani. Kabul olmayacak. Allah bize bunları sayıyor zaten. De ki şunlar, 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 şunlar size Allah'tan, Resulünden ve cihattan size daha sevimli geliyorsa Allah'ın azabını bekleyin. Yani kıyamet günü bunları mazeret olarak görmeyeceğim. Bu dünyada da azap çekeceksiniz, ahirette de azap çekeceksiniz. Yani sen ananı, babanı, çoluğunu, çocuğunu düşünerek Allah'ın dinini unutamazsın. Sen kendi karını, kızını, namusunu düşünürken Allah'ın kitabını unutamazsın. Müslümanların tekrar uyanışı için sen de çalışmaların içerisinde yerini almak zorundasın. Anamı düşündüm, babamı düşündüm, malım çoktu ya Rabbi. O yüzden malla uğraşmaktan elim değmiyordu İslam hizmetlere yardımcı olmaya, katılmaya dediğin zaman kabul edilmeyecek yani.